Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Among Us'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyordu, neden diye sorarsanız bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Oyunda olsun hadi. Evet. İki katil olacak. Neyse hemen geçelim. Evet, crewmate olarak başladık. Lanet olursa. <laughs> Tabii ya. Katilleri bulacağız. Montaj yapsam bu videoyu diye düşünüyorum ama. Lan dead body bulundu. Evet. Oyundan çıktım arkadaşlar. Artık private yapıyor. Kardeşim hadi çabuk çabuk başla lan. Hocam hadi başlat. Evet arkadaşlar, katil olursak herkesi kesiyoruz. Crewmate olursak. Ya niye çıkıyorum gerizekalı. Evet, umarım katil oluruz. Katil olmazsak bu oyunu atlayasım var. Çünkü katil olmak istiyorum artık. Çok uzun zaman oldu katil olmayalı ve imposter. Arkadaşlar imposter. Imposterız. Şuradan bir vente girek. Kimse görmeden. Çık. Evet. Komüniste birisi varsa rahat keserim. Yok. Depoda varsa hemen kapıları kapatırım. Kapat, elektriğin kapısını kapatacağım. Kanka ne yapıyorsun? Öl lan. Tırr. Security'de biri var mı? Yok. Sanırım. Medbay'da çık o zaman. Ne oldu? Abi bu ne ya? Hiç sarmadı. Oyun başlıyor ki inşallah bu sefer katil oluruz ya. Geçen el olduk hemen bitti. Hepsi çıktı şerefsizler. Imposter gene. Bak gene çıktılar ya. Birilerine de error verdi. Abi sarmıyor vallahi oyun böyle sarmıyor. Ben ne yapacağım biliyor musun? Medbay'da bekleyeceğim. Vent'te. Security'ye bir gidelim. Elektrikte biri varsa keserim şu an. Security'ye gidelim. Kamerayı yazanı bıçaklarız arkasında. Ama kapıyı kapatırım. Yok. Şurada biri yok. Şuradan vent'e girek. Burada da biri yok. Niye girdik bilmiyorum. Security'de ya. Security'de biri olsun. Made by tam kesmelik. İki kişi var. İyi, iyi ki kesmemişiz. Aa. Sabotaj yapayım mı? Medbay'ın kapılarını kapatayım. Bunlar burada kalsın.
Abi herkes buralarda mı dolaşıyor acaba? Kanka ne haber, seni öldürürsem G G olurum, onun için seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlar bu arada videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hakikaten.
Oo. Kanka ne yapıyorsun ya? Aa, öldüremedim. Kanka. Kapatacağım elektriği. Kapat elektriği, kapat. Dur.
Bileydim. Biraz.
Tüm şiirlerin üzerine yaz ya. Lan telif yiyeceğiz. Selamünaleyküm. Report yapacağım. Diyeceğim. Nerede bulayım diyeceğim. Weapons. Weapons. Doğru mu yazdım bilmiyorum ama.
O gün de gittim tez kapattım.
Efendim. Şu an beni susamıyorlar. Ben daha konuşmayacağım. Bu eli geçelim dedim. Abi oyundan çıkıyorlar. Delireceğim ya. Neyse. Geçtik bu eli arkadaşlar. Geçeceğiz. Evet. Kimse atılmadı. Devam ki. Ana bizim adam gitmiş lan. Neyse biz sağa doğru başlayalım. Reaktör sabotajı verelim. Ne yapıyorum? Reaktöre reaktöre. Bir yeri kapayıp sıkıştırmam lazım onları. Security ile Lower Angel'ı falan kapatacağım.
Tam üçtü mü? Üç. Üç. Buçukta
Kafeteryayı kapatacağım. Yapın abi.
Şimdi toplamışlar.
Arkadaşlar sesten özür dilerim. Ben durdum ya. Admindeyiz. Vent'e girelim. Buralarda birileri olacağını düşünmüyorum hiç hem de.
Ekmek de yok.
Hayır hayır olamaz.
Baban gelende
Gittik.
ne yiyecek?
Gitti. Umarım beni demezler. Gördüler ama. Coming diyor. Yellow diyor. Ne alaka? No me. No me. No me kardeşim. Yaktım ya bizi. Çıkmayacaktım orada.
Abi. Abi bunu buraya koyla üç buçuk.
Bukti ne hak?
Ekmek aldılar sana öyle. Al buraya koyla.
No me.
Baban gelende
Went.
Ferdi alana gelirse belki Berat bir şey yememiş.
Kör müsünüz? Ah, şakaya bak. Orange manyak.
Bıçak orada durmuş, satın almış.
Manyak. Di cafe. Vent demini. Ok. Butki. Ne diyorsunuz oğlum?
No me. Ben değilim kardeşim. İçinizden geçeceğim ama katil olmaz. Kime veriyorsunuz bilmiyorum ama ben şundan
Şey ne yerse ekmek.
şansıma. Evet. Yani dokuz kişilik oyuna girdik. Şunu alacağım tabii ki de. Uğurlum bu benim. dokuz kişilik oyuna girdik yani. Kime niyet kime kısmet değil mi?
Tavukları.
on olsun bence artık. Çünkü gidelim.
Çocuklarım
Ya
Deli misin Allah seni de beni kovalar.
dondu. Maç başlıyor ki katil olabileceğiz mi? Crewmate. Öyle böldük ki.
Ne?
Görmediniz.
Bize kalır.
Evet. Start veriliyor ki katil olabiliriz. İnşallah katil olmazsak. Puh. Hadi. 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 Görev yapmaya geldik hocam. Burada bir tane görevimiz var. Download görevini yapasım yok. O yüzden direkt şunu yapacağım. Bak şu arkadaşlar şuraya bakın. Şuraya. Ya, yaptığımızda görev ışığı yanıyor bakın. Bakın. Bu da belli olan görevlerden biri. Ona da bilgisini vererek. Başka nerede? Storage'da varmış. Yapasım yok ona. Aa, niye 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 niye? Ya ben katil olana kadar arkadaşlar video başlatmıyorum. Evet, katil olursak onları pırasa gibi doğrayacağım. Kabak tatlısı yapacağım. Bakalım. Crewmate. Bay bay. Evet, kabak tatlısı e, gibi doğrayacak mıyız? Onları ayır. Bay bay. İnş katil oluruz. Bakıyoruz. Bak, katil olmazsak artık bu oyunu oynayacağım ve Aa! Arkadaşlar ben diğer odaya geçeceğim. Hemen hemen hemen. Katiliz katil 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 katil. Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Ya. Katil katil olduk. O security bize çekme bize emmi oldu. O ışıklar kapandı. Bekle bekle, gel buraya gel gel sen hayır. İnşallah buradan birini keseriz. Şurada biri varsa iyi olur. Aa, security izliyorlar bizi. Oh. Burayı görmüyor zaten security. Şurada biri varsa keser ama yokmuş. Onun için ne yapacağız biliyor musun? Gideceğiz reaktörün oraya. Security'de iki adamı keseceğiz. Çünkü biliyorum security'de olduğunu. Çekme bizi. Gel gel gel. Gel double kill alalım. Geri zekalı. Gel double kill alalım. Gel gel double kill double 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 double. Nereye gitti? Çek. Ah, gel double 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 double. Gel double kill double.
Double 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 gel. Geri zekalı gel, elektrikte double kill alak. Gel gel gel. Ya burada üç kişi var, sakın sakın. Kes onu. Kes onu. Ben bunu kestim. Elektriği de kapadım. Da, da, da. Bir de var. Vuho. Müküs. Mük. Vuho. Ne oldu? Aminim. Black diyor. What the f- Evet. <laughs> Mi. Mi. Abi nereden anlıyor? Anlamıyorum. Kur'an çarpsın ya. Mi. Mi. Ne miyiz? Ah. Nerede anlıyorlar? Hiçbir şey yapmadım ya. Adam öldürdüm. Gördüm. Bir dakika, bu adam görmedi ki benim adam kestiğini orada. Trash me ne abi ya, bilmiyoruz ki. Ne okey demiş. It is black diyor. Geri zekalısın sen ya. Abi nasıl black olabilir? Like atıp abone olmayı unutmayın. Enerji. Aynen. Ha bu şey işte değil mi? Aynen. Ya no me. Purple. No me purple. Ya abi bitchler bana veriyor ya. Tövbe tövbe.
Olmuş.
Ya ben anlamıyorum. Nereden anlıyorsunuz? Hala anlayamıyorum ya. Yani nereden gördün beni? Hayır, cat gear olsa anlarım. Orada bir adam kesmiştim. Belki görmüş ola... Ya deliriyorum. Neyse hadi bizim adam. Hadi hadi. Allah deliriyorum ya. Arkadaşlar bizim adam burada bir tane kesti. Vent'e girdi. Buradan da çıktı. Like, aha bizim çocuğumuz. <laughs> Acımadınız lan bana. Ha, buldular. Buldular. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim o zaman. Şu oylamayı görelim. Ee, daha çok adamı yemişler zaten. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.